Narsistle ortak çocuğun varsa ne yapmalı? Zor olduğunu ve dayanılmaz gibi geldiğini biliyorum. Narsist seni incitmek ve kışkırtmak ister. Bunun için çocuğunu sana karşı kullanmaktan zerre utanmaz. Söylediği her kelime seni yoldan çıkarmak için tasarlanır. Çünkü eleştiri oklarını sana doğrultmak için senden tepkiye ihtiyaç duyar. Ama bir çözüm var. Bilgi Köprüsüne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Gri kaya. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Sıkıcı, gri bir taş gibi. Soğuk ve ilgisiz olmalısın. Duygularını göstermemek en iyisidir. Ona tutunacak hiçbir şey vermemek. Zira duygu, narsistin besin kaynağıdır. Tabii ki narsist elinden geleni ardına koymayacaktır. Seni rezervinden çıkarmak için her şeyi deneyecek. Ama sen dimdik ayakta duracaksın. Herhangi bir iletişim çalışması sadece çocuklar hakkında olmalı. Tartışma yok, dram yok. Sadece temel ihtiyaçlar ve gerektiği kadar. Bu onu çılgına çevirecektir. Ona yanıt vermeyi bırakırsan senin üzerindeki gücünü kaybeder. Artık seni kontrol edemeyeceğini anlar. Bunun ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ona cevap vermek, çığlık atmak, onu hatta dövmek istiyorsun. Ama yapma. Gri bir taş gibi kal. Onun kontrolünü kırmanın tek yolu bu. Önemli olan her şeyin e-posta veya mesaj yoluyla açıklığa kavuşturulmasını talep etmendir. Doğrudan kendisiyle konuşma ve hiç muhatap bile olma. Kendini korumalısın ve her mesaj aynı zamanda onun manipülasyonun kanıtıdır. İleride hepsi lazım olabilir. Ve o an geldiğinde, çocuklar yeterince büyüdüğünde narsistle sıfır iletişime geç. Mesaj yok, arama yok, taviz yok. Ancak bu zaman gerçekten özgür olabilirsin. Zor olacak, evet, ama sabredeceksin. Çocukların ve kendin için narsistin asla yok edemeyeceği güvenli sığınak olmalısın. Seni geri almaya, seni manipüle etmeye çalışabilir. Ama kazandığını bileceksin. Çünkü artık ona hiçbir şey vermiyorsun. Ne güç ne de hayatında yer. Unutma, sabır acısının bir sonu vardır. Pişmanlığın acısı ise bir ömür boyu sürer. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.